Renderforest dot com.
Merhaba beşinci sınıf öğrencilerimiz. Geçen haftaki derslerimizde yeni fikirler geliştirelim neydi ona bakmıştık. Bilinçli tüketici neydi ona bakmıştık. Hepimiz birer bilinçli tüketici miyiz? Bunu gördük, öğrendik, kendimizi sorguladık. Bu hafta etkin vatandaşlık ünitemize geçtik ve ilk konumuz ihtiyaçlarımıza hizmet eden kurumlar nedir, nelerdir bunlardan bahsedeceğiz size. Şimdi gelin hep birlikte bu konu nedir, bu ünitede neler var bir bakalım. Şimdi ilk olarak diyoruz ki ünitemizin ilk konusu ihtiyaçlarımıza hizmet eden kurumlar. Toplumda diyoruz ki toplumun eğitim, sağlık, güvenlik gibi ihtiyaçlarını karşılanabilmesi için bazı kurumlara ihtiyaç vardır. Ve bu kurumlar nedir? Devlet kontrolünde oluşturulmuştur. Devlet kontrolünde oluşturulduğu için biz bunlara ne diyoruz? Resmi kurumlar. Yani devlete bağlı olarak oluşturulan kurumlar resmi kurumlar adı altında toplanıyormuş. Bu kurumların diyoruz ki bazı görev ve sorumlulukları vardır. Peki bu görev ve sorumlulukları nasıl belirleniyor? Yasalarca belirleniyor arkadaşlar. Yani oluşturulan kurumlar için devlet diyor ki sizin görevleriniz yasalarda şunlar şunlar şunlardır ve bu şekilde belirleniyor. Bakanlıkların kontrolünde olan bu kurumlar ülke genelinde hizmet veriyor. Nereye bağlılarmış arkadaşlar? Bakanlıklara, ilgili bakanlıklara. Daha iyi hizmet edebilmek, daha iyi hizmet verebilmek amacıyla da kendi aralarında ne var? İş bölümü varmış. İş bölümü zaten işlerin daha kolay yapılabilmesi için, daha hızlı ilerleyebilmesi için çok önemlidir. Eğitim için okullar oluşturulmuştur. Sağlık için hastaneler oluşturulmuştur. Gibi gibi birçok kurum oluşturulmuştur. Ve birazdan arkadaşlar bunlar nelerdir? Hep birlikte öğreneceğiz. Şimdi ilk olarak eğitim ihtiyacını karşılamak için neler oluşturulmuştur? Bunlara bir göz atalım. Eğitim ihtiyacını karşılamak için resmi ve özel kreşler, altını çiziyorum, resmi ve özel kreşler oluşturulmuştur. Anaokulları, ilköğretim, orta öğretim ve üniversiteler eğitim ihtiyacını gidermek maksatlı oluşturulmuş kurumlardır. Devlet aynı zamanda bu kurumlara gelen öğrencilere burs ve kredi imkanı ile destek vermektedir. Devlet ne sunuyormuş? Burs ve kredi imkanı sunuyormuş. Peki eğitim kurumları hangi bakanlığa bağlıdır? Bunu sormak istiyorum.
Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır arkadaşlar. Eğitim ihtiyacını karşılamak için resmi ve özel kreşler, anaokulları, ilköğretim, ortaöğretim, lise, üniversiteler kuruluyor. E, devlet bu öğrencilere, ihtiyacı olan öğrencilere burs ve kredi imkanı sunuyor ve eğitim kurumlarının Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olduğunu unutmayın lütfen. Geliyorum. Sağlık ihtiyacını karşılamak için neler yapılmıştır, neler oluşturulmuştur buna bakalım. Sağlık ihtiyacını karşılamak için resmi ve özel hastaneler kurulmuştur. bir. Diğeri sağlık ocakları, aile sağlığı merkezleri, dispanserler kurulmuştur. Peki sağlık kurumları nereye bağlıdır diye sorduğumda ise Sağlık Bakanlığı'na bağlı olduğunu unutmayınız lütfen. Sağlık kurumları Sağlık Bakanlığı bünyesinde görevini yürütmektedir. Eğitim, sağlık, sağlıktan sonra ulaşım. Bakın bunlar bizim temel ihtiyaçlarımız. O yüzden çok önemlidir. Eğitimden, sağlıktan başladım. Ulaşım ihtiyacını karşılamak için. Ulaşım ihtiyacını karşılamak için Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları, trenlerimiz arkadaşlar nereye göre belirleniyor? Yol güzergahları nereye göreymiş? Demiryollarına göre. Karayolları Genel Müdürlüğü, Devlet Deniz Yolları ve Liman İşletmeleri ile Devlet e, Hava Yolları ulaşım ihtiyacımızı karşılıyormuş. Bu ulaşım ihtiyacımızı karşılayan kurumlar hangi bakanlığa bağlıdır diye sorduğumda cevap Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı olarak görev yaptığını söylemelisiniz arkadaşlar. Eğitim, sağlık, ulaşımı söyledikten sonra güvenlik. Arkadaşlar hepimiz güvenli bir ortamda, huzurlu bir ortamda, barış ortamında yaşamak isteriz. Şimdi bu barış ortamını, huzur ortamını sağlamak amacıyla da devlet bazı kurumlar kurmuştur. İnsanlar arası sorunlar çıkmasın veyahut da kargaşa ortamı, kaos ortamı oluştuğunda buna müdahale edilebilsin diye kurumlar oluşturmuştur. Gelin hep birlikte bunlar nelerdir? Bunlara bakalım. Güvenliğimiz için Türk Silahlı Türk Silahları kurulmuştur. Jandarma Genel Komutanlığı kurulmuştur. Emniyet Genel Müdürlüğü, İl İlçe Emniyet Müdürlükleri kurulmuştur. Tekrarlıyorum bakın, Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, İl İlçe Emniyet Müdürlükleri kurulmuştur. Neymiş görevleri? Barış ve huzur ortamını sağlamak, kaos ve kargaşa durumlarında olaya müdahale edebilmek için kurulmuştur. Polisler, askerler arkadaşlar nedir? Bunlar için vardır ve bunun için çalışmaktadır. Güvenliğimiz için.
Şimdi devlet toplumsal düzeni sağlamak için yasalar koymuştur. Bu ya, toplumda diyorum, dedim ya az önce güvenlik için e, kaos, kargaşa ortamı çıkmasın diye. Bu çıkmasın diye yasalar koyulmuştur. Ancak bu yasalar olmasına rağmen yine ortaya sorunlar çıkmaktadır. E, bu sorunları da ne çözecek arkadaşlar? Mahkemelerdeki görevli hakim ve savcılar. Yani burada adaleti sağlayacak olan kimmiş? Hakim ve savcılar. Bunlar hakim ve savcılar anlaşmazlıkları kanuna uygun olarak çözmekle yükümlüdürler. Yargıtay, Danıştay, adliyeler, cezaevleri, adli tıp kurumu ve barolar adalet ihtiyacımızı karşılamak için kurulmuştur. Tekrarlıyorum. Devlet toplumsal düzeni sağlamak için yasalar koymuştur. Mahkemelerde görevli hakim ve savcılar anlaşmazlıkları kanuna uygun çözmekle görevlidirler. Yargıtay, Danıştay, adliyeler, cezaevleri, adli tıp kurumu ve barolar adalet ihtiyacımızı karşılamak için kurulmuştur. Şuraya not almayı unutmuşum arkadaşlar. Nereye bağlıdır dediğimde Adalet Bakanlığı'na demeniz gerekiyor. Güvenlik için arkadaşlar şu Türk Silahlı Kuvvetleri Jandarma Genel Komutanlığı nereye bağlı? İçişleri Bakanlığı'na bağlı olduğunu söylememiz yine gerekiyor. Bir diğer toplumsal ihtiyacımız nedir? İletişim. İletişim çağımızda özellikle günümüzde çok önemli. Herkesin çok kullandığı cep telefonları, bilgisayar, televizyon, artık aklınıza gelebilecek son teknolojik ürünlerle kullandığımız ve uyguladığımız bir şeydir. İletişim ihtiyacımızın giderilebilmesi için de yine devlet bir takım kurumlar kurmuştur. Bunlardan ilki hepinizin çok iyi bildiği T R T'dir. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu. T R T devlet kanalıdır ve devlet buradan halkına sesleniş yapar. Devlet kanalı olduğundan dolayı bilgilendirici birçok programlar burada yer almaktadır. Yine T R T'nin dışında Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu, cep telefonu operatörleri, T V kanalları, genel ağ hizmeti gibi birçok kurum iletişim ihtiyacımız içinde yer almaktadır. Tekrarlıyorum, iletişim ihtiyacımız için T R T, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu, cep telefonu operatörleri, T V kanalları, genel ağ hizmeti bu kurumlara örnektir. Arkadaşlar lütfen şunu unutmayın. Bu cep telefonu operatörleri, T V kanalları aynı zamanda özelde olmaktadır. Bakın T R T devlet resmi kanalı iken başka diğer özel kanallarımız da yine bulunmaktadır.
Peki barınma ihtiyacımız için arkadaşlar ne yapılmıştır? Devlet ne gibi bir kurum kurmuştur? Buna bir değinelim. Hepinizin bildiği Toplu Konut İdaresi Başkanlığı yani TOKİ kurulmuştur. Devlet TOKİ'yi kurarak insanlara barınma ihtiyacını gidermeye çalışmış, yaşam alanı sunmaya çalışmıştır. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı uygun şartlar, uygun ödeme imkanlarıyla insanlara barınma ihtiyacı hizmeti sunmaktadır. Şimdi barınma ihtiyacını karşılayan insanlar var. Bir de karşılayamayan veyahut e, kimsesiz olan insanlar var. Devlet bu insanlar için de yaşlı olanlar için bakım evleri, huzur evleri kurarken çocuklar için de çocuk esirgeme kurumları, sevgi evleri gibi kurumlar kurarak yine onların da barınma ihtiyacını gidermeye çalışmıştır. Barınma ihtiyacı için Toplu Konut İdaresi Başkanlığı dedim, huzur evleri, sevgi evleri, çocuk esirgeme kurumları gibi kurumlardan bahsettim. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar E-Devlet uygulaması nedir, sivil toplum kuruluşları nedir bundan bahsedeceğim ve küçük bir testim var, ondan onu çözerek bu konuyu pekiştirmeye çalışacağım. Lütfen bu anlatmış olduğum konuları siz de tekrar edin. Günlük hayatınızda çok bildiğiniz şeyler, sadece kafanızda bu kurguyu bir tık daha iyi oluşturmanız gerekmektedir. Bir sonraki dersimizde E-Devlet uygulaması nedir? Bununla devam edeceğiz. Hoşça kalın.